Selam arkadaşlar, bugün 15 Ocak. Şimdi hocam bizim cuma günü sınavlar bitti. Ve o günden beri bildiğin dana gibi yatıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, gözüm gönlüm açıldı yani bayağı iyi geldi bana. Yani son 3 gündür pek bir şey yapmadım. Bir TYT denemeleri falan attım işte. AYT kimyaya biraz baktım. Yarın da Özde 1 var, o biraz sıkıntı çünkü TYT AYT'sine birlikte gireceğim. Bir de ikisine farklı yerlerde gireceğim yani o da sıkıntı. Ve arada biraz mesafe var, yol falan çekeceğim yani. Ama hallederiz ya yani sıkıntı yok. Onun dışında bir de bu hafta içi ya da pazar akşamı diyeyim. Bir yayın açabilirim, canlı yayın. Yine sabahlarız. Yani bu hafta okula gitmiyorsunuzdur herhalde. Yani büyük ihtimal öyledir değil mi? Yorumlara yazın yine de. Ben size zaten haber veririm. Bir akar ya, bir canlı yayınımız var yani yaparız. Neyse hocam gelelim neler yaptık neler ettik. 2 günde 2 TYT denemesi çözdüm. Şunu dün çözmüştüm. Bunu da bugün çözdüm. Ya dün biraz salya sümük dolaşıyordum etrafta. Benim alerji yine patlak verdi. O yüzden çok odaklanamadım denemeye. Şöyle kısaca bir göstereyim hemen. Bunun Türkçesi falan bayağı zordu. Türkçe bu şekilde geldi. Ya bazen paragrafta falan bayağı zorlayabiliyorlar. Şöyle göstereyim. Sosyal 10 net şaka gibi. Ya bu sosyali ben başlayacağım bu arada. Artık başlamam lazım. Zaten konularda da bayağı ilerledim. AYT adına. Az önce bir baskın yedim. Neyse hocam matematiğe gelelim. Matematik 3 yanlış geldi. Matematik de güzeldi aslında ama bayağı bir dikkat hatasından gitmiş sorular. Bu şekilde fen 2 yanlış bir boş geldi. Fende şu soruyu hiç anlamadım bu arada. Yani direkt ilk soruyu. Hoca 4 dakikada falan çözüyordu. Analizini falan da yaptım. Yine anlamadım yani. Bu deneme bu şekildeydi. Sonra bugün de buna girdim. Ya bu denemede bayağı bir Türkçe sıkıntısı vardı. Yani soruları anlatmada sıkıntı vardı. Özellikle matematikte. Ama Türkçesi kolaydı yani bunun. Şöyle hızlıca geçiyorum. Bunun coğrafyası bayağı bir zordu. Sosyal öncekine göre yine iyi gelmiş. Ama sosyali yani şöyle göstereyim. Bayağı bir sıkıntılı sorular vardı. Bayağı bir böyle harita falan koymuşlar yani. Oradan fire verdik. Matematik 3 boş bir yanlış geldi. Dediğim gibi matematiğin Türkçesinde aşırı sıkıntı vardı. Yani soruları anlayamadım. O yüzden boş falan bıraktım yani burada bayağı bir. Ama Geosu iyiydi ya. Geosu fena değildi bunun. Fen 3 yanlış geldi. Feni de bu şekildeydi.
Ondan sonra neler yaptım? AYT kimyaya geçtim. AYT kimyada biliyorsunuz 11'i tekrar ediyorum. Şu anda asit baz dengesini bitirdim. Bir son iki testim kaldı burada. Konu tarama testleri. Tabi bundan önce bir de benim hocamdan Görkem Şahin'den 5-6 video attım. Asit bazda eksiğim kalmasını istedim. Saat bu arada 8'e geliyor. Videodan sonra neler yapacağım? Şu önceki özdebirleri bir daha bir bakarım, yanlışlarıma falan. Şunları. Bir de AYT fizikte 11'e biraz bakacağım. Bu son AYT'lerde falan çok yanlışım çıkmaya başladı. Fizik adına. O yüzden böyle en çok yanlışım çıkan konulara falan bakacağım. Bir konu tekrarı yaparım, soru çözümü yaparım. Sonra da günü kapatırız hocam. Bugün böyleydi. Sizler neler yaptınız arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.